üç yüz otuz üç ile hangi sayının toplamı bin olur? A altı yüz altmış yedi, B altı yüz yetmiş yedi, C yedi yüz altmış yedi, D yedi yüz yetmiş yedi.
Toplayabilir miyim? <laughs> Cevap veriyorum. İnşallah doğrudur. <laughs> B altı yüz yetmiş yedi son kararım.
bin on yapar o.
Sözelciyim gerçekten, yapamadım yani.
Keşke e, otuz üç ile neyi toplarsak yüz yapar önce deseydiniz. altmış yediyi, sonra altı ile üçü toplayıp dokuz, on falan filan <laughs> ama neyse.
Çok heyecanlandım, yapamadım. <laughs> Yapamadım yani.
Ne diyelim?
Bir şey olmaz. Ee, burayı bir, yani böyle bir şey hayatımda zaten yapmayacaktım bir daha. Ve Türkiye'deyken bunu yapmak istedim. Yani bu gerçekten çok garip bir gün geçirdim yani. O yüzden sorun yok.
Sorun yok tabii ki.
<laughs>
Sizi tanıdığımıza mutlu olduk efendim.
Ben de çok mutlu oldum.